اللهم ارحمنا بالقرآن.
Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu değerli kardeşlerimiz. Evet, danışanların en çok bize sordukları sorulardan biri de tedaviyi nasıl yapıyorsunuz? Yanınıza gelmemiz gerekiyor mu? Biz hüddam ilmindeyiz. Bu ledün ilmi üç çeşittir. Hüddam ilmi vardır. Hüddam ilmi diğer boyuttan varlıklarla iletişime geçip uzaktan tedavi yapılabilmektedir. Danışan Çin'de de olsa saniyede zaten birkaç saniye içinde yanına varlıklar gidebiliyor. Rukiye vardır, rukyeciler vardır. Hocanın yanına gitmesi gerekiyor danışanın. Bu rukiyenin de hocanın yanına giderseniz o da okumalarını <clears throat> ayet-i kerimeleri okur. Bir de yıldızname vardır. Hani su, hava, toprak, ateş, bunların elementleri kullanılır. <clears throat> Safran gül suyu misli yazılır. Ama piyasada inanın bu işin ehlini bulmak çok zor. Çok zor bir ilim gerçekten. <coughs> Affedersiniz. Evet. Yani biz bakımı nasıl resimle yapıyorsak tedavide resimle ulaşıyoruz. Bir gün iki gün içinde Allah'ın izniyle tedaviyi yapıyoruz. Danışan zaten etkisini görüyor. Mesela varlıklarda rahatlamalar, göğüs sıkışmaları oluyor. Ağırlık, göğsünde ağırlıklar oluyor kişinin mesela o hafifliyor. İşte ibadetlerde mesela sabah namaza kalkamıyordum, kalkmaya başladım. İşte ibadetlerde zorluklarım azaldı. Böyle öfke patlamalarının azalmaları, bunları hep yaşıyoruz danışanlarda. Elhamdülillah. Yani aynı bu bakımı nasıl yapıyorsak tedavide resimle yapıyoruz. Bizim yanımıza gelmenize gerek yok. Nerede olursanız olun. Uzaktan tedavi yapabiliyoruz. Diğer boyuttan desteğimiz var. Bilginiz olsun danışan kardeşlerimiz. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm, rahmetullah, berekatuhu.